Hayatın tükettiği nesil. Kulağa karamsar gelse de gerçekçi bir başlık. İnsanoğlu olarak doğamızı incelediğimizde sürekli mutlu olmak ve daha iyi bir geleceğe doğru gitmek için didinip durduğumuzu görürsünüz. Bazı insanların bu dünyada iyi bir hayata sahip olma hayali vardır. Bazı insanlar ise öldükten sonra iyi bir ahiret hayatı peşindedirler. Ancak her şey insanın gelecekte alacağı hazza odaklı bir çaba gerektirmektedir. İnsanoğlu olarak sürekli daha iyi bir dünya inşa etmeye çalıştık. Ay'a ve uzaya gittik. Şimdi de diğer gezegenleri keşfetmeye çalışıyoruz. Aslında hayatımıza baktığımızda tüm bunların bizlere mutluluk olarak bir şey katmadığını görürüz. Sonuç itibarıyla dünyayı ve birbirimizi tükete tükete biz de tükendik. Yeni nesil de bu durumun bizlere en güzel örneğini oluşturmaktadır. Aslında bunun izleri hepimizde bulunmaktadır. Hepimizin üstünde bir isteksizlik ve geleceğe yönelik bir beklentisizlik vardır. Maalesef günü sadece günlük arzularla tatmin edip geçirme eğilimine sahibiz. Gerçekten tükendik. Kendimizi doldurmaya çalışmaktan tükendik. Hayatın bizden taleplerini sürekli yerine getirmeye çalışmaktan tükendik. İlişkilerimizin evde, işte ve dışarıda bizden taleplerinden tükendik. Hayat bizi bir şey istemez hale getirdi. Eğer henüz böyle hissetmiyorsanız merak etmeyin, yakında hissedersiniz. Şimdi kötümser olmak ve sizlere olumsuzlukları aşılamak istemiyorum. Ama durumu doğru tayin edemezsek ve teşhisi doğru koyamazsak o zaman hiç şansımız yok demektir. İçinde bulunduğumuz nesil gerçekten çok özel bir nesildir. Hem egoizmleri ve bireysellik, bireysellikleri had safhadadır. Hem de materyalizmden bir beklentileri yoktur. Bunu anlamalarına sadece gelişmiş olmaları destek olmuyor. Aynı zamanda hayatın getirdiği koşullar da bu durumu destekliyor. Böylece hepimiz kendimizi yeni bir dönemin doğum sancıları içinde buluyoruz.
Şüphesiz insanoğlu olarak yeni bir döneme giriyoruz. Tohum tümüyle çatlamadan topraktan çıkamaz. Bir filiz ise tohum çatlamadan yeşeremez. Bahsettiğim bu yeni koşul da içinde bulunduğumuz materyalist hayatın tümüyle çöküşü olmadan gerçekleşmeyecektir. <clears throat> İnsanın içinde bulunduğu durumun tahammül edilemez olması, insanın değişmesi için gereklidir. Bu şu demektir: hayatta hiçbir şey insanoğluna güven hissiyatı getirmeyecektir. İnsanoğlunun içinde bulunduğu bu nesilde de tohum tümüyle çatlayacak ve doğum sancıları içinde yeni bir nesil ve hayat doğmak zorunda kalacaktır. İnsanoğlunda her yenilik iki şekilde gerçekleşir. Bir, büyük acılar, iki, bilinçli gelişim. Yaşadıklarımızı bir sonraki insan seviyemizi inşa etmek için kullanmazsak, ikinci seçenek maalesef savaşlar olacaktır. Daha önceki makalelerimde ve YouTube kanalımda verdiğim derslerde Orta Doğu'nun bir ateş çemberi olacağından bahsetmiştim. iki bin yirmi yılındaki krizi iki bin on ikide yazmıştım. Ama insan maalesef etinin üstünde ateşi hissetmeden silkinmiyor. Ne yapalım? İnsan doğası böyle. Sonuç itibariyle hayat giderek karşımıza daha baskıcı, sorunlu ve endişeli koşullar getirecektir. Böylece insan ümidini ve geleceğe olan güvenini tümüyle yok edecektir. İnsan hiçbir şeyde ümit ve ışık görmeyecektir. Tümüyle tükenecektir. O zaman belki konuşacak bir şeyler buluruz. Bu işin, bu işin içinden nasıl çıkarız gibi.